Merhabalar arkadaşlar, bugünkü konumuz zarflar, bir diğer ismiyle belirteçler. Öncelikle arkadaşlar zarfın bir tanımını yapalım. Eylemleri, eylemsileri, sıfatları, adlaşmış sıfatları ve kendi türünden sözcükleri durum, zaman, yer, yön, miktar, sonu gibi yönlerden karşılayan sözcüğe zarf diyoruz. Arkadaşlar zarfın bu tanımına hakim olmamız gerekiyor. Çünkü genel itibariyle zarf nedir diye sorduğumuzda öğrenciye hocam eylemleri niteleyen sözcük zarftır cevabını alıyoruz. Ama tanımda görüyoruz ki arkadaşlar sadece eylemle gelmiyor demek ki. Eylemsiye gelebilir, sıfata gelebilir, adlaşmış sıfata gelebilir. Kendi türünden sözcüğe de gelme imkanı vardır. Peki zarflar kaça ayrılır arkadaşlar? bir. Durum zarfları, iki. Zaman zarfları, üç. Yer yön zarfları, dört. Azlık çokluk zarfları ve beşinci olarak da arkadaşlar soru zarflarını değerlendireceğiz. Arkadaşlar durum zarflarıyla başlıyorum. Eylemleri ve eylemsizleri durum yönünden belirten sözcükleri durum zarfı olarak değerlendiriyoruz. Ve nasıl sorusuna cevap vermeleri gerekiyor. Örneklerimize bakalım. Sessizce içeriye girin, kimseyi rahatsız etmeden alacağınızı alın çocuklar dedik. Peki içeriye girme eylemi nasıl olacaktır arkadaşlar? Sessizce olacaktır. Peki nasıl alacaktır çocuklar? Kimseyi rahatsız etmeden alacaktır arkadaşlar. Yine durum zarfı. Küçük çocuk koşarak yolun sonundaki evine gitti. Gitme eylemi nasıl gerçekleşmiştir? Koşarak gerçekleşmiştir. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Araya sözcük girebilir. Yani her zaman fiilden önce gelecek diye bir kural var mı arkadaşlar? Hayır. Benden böyle söylememi istemişti derken arkadaşlar, böyle sözcüğü yine durum zarfıdır. Peki burada neye gelmiştir arkadaşlar? Söylememi derken isim fiile gelmiştir. Bakın diğer örneklerimizde fiile gelirken bu örneğimizde isim fiile geldi. Daha doğrusu fiilimsiye geldi. Güneş dağların ardından usul usul yükseliyor derken arkadaşlar yükselme eylemi usul usul olmuştur. onuncu soruya zar zor çözüp sınavımı tamamladım. Arkadaşlar çözme eylemi, daha doğrusu çözüp derken yine bir fiilimsi var orada. Zar zor sözcüğü durum zarfıdır. Çamurlara bata çıka yürüyorduk derken yürüme eylemi nasıl gerçekleşmiştir? Bata çıka gerçekleşmiştir. Durum zarfı olarak değerlendiriyoruz. Evet arkadaşlar burada birkaç notumuz var. Bunları kesinlikle unutmamamız gerekiyor. Birinci notumuz arkadaşlar, belki, kesinlikle, mutlaka, elbette, elbet gibi sözcükler de durum zarfı olarak değerlendirilir. Arkadaşlar şimdi klasik durum zarflarında genel itibariyle nasıl sorusunu sorduğumuzda cevabı alırız ve onun zarf olduğunu tescilleriz. Ama bu gibi sözcüklerin zarf olduğu, durum zarfı olduğu çok sezilmiyor arkadaşlar. O yüzden burada not verme ihtiyacı duyduk. O bu çalışmasıyla sınavı mutlaka kazanır derken arkadaşlar mutlaka sözcüğü. Bu arada soruyu şöyle de sorabilirler. Aşağıdakilerin hangisinde kesinlik zarfı vardır? Peki mutlaka sözcüğü cümleye nasıl bir anlam kattı? Kesinlik anlamı.
Belki bir gün kavuşuruz. Belki sözcüğü cümleye olasılık anlamı katmıştır arkadaşlar. Olasılık zarfı da neyin içinde yer alıyor? Durum zarfının içerisinde. Elbet bir gün sen de beni anlarsın. Yine elbet sözcüğü arkadaşlar durum zarfı olarak değerlendirilebilir. Bir diğer notumuz arkadaşlar, niteleme anlamlı sözcükler ismin önüne geldiklerinde ve ismi nitelediklerinde sıfat olurlar. Arkadaşlar nasıl sorusu sıfatta da vardı, zarfta da var. Bu ayrımı bu şekilde yapabiliriz. Elinde güzel bir konuşma metni vardı. Dikkat edelim arkadaşlar. Konuşma metni burada isim fiil var gibi görünüyor ama değil aslında arkadaşlar. Kalıcı bir ad olmuştur. Dolayısıyla isim olarak değerlendiriyoruz arkadaşlar bu kelime grubunu. Peki nasıl metin? Güzel bir konuşma metni şeklinde. Güzel sözcüğü burada sıfat görevindedir. Güzel konuşmasıyla herkesi etkilerdi derken konuşma eylemi nasıl yapılıyormuş? Güzel yapılıyormuş. Dolayısıyla bu örneğimizde arkadaşlar zarf olarak değerlendiriyoruz. Çünkü konuşma isim fiil olarak değerlendireceğimiz bir sözcük arkadaşlar. Notlara dikkat, notlar soru tipi arkadaşlar. Bir diğer zarf çeşidimize gelelim gençler. Zaman zarfları, eylemleri ve eylemsizleri ve yüklemdeki yargıyı zaman yönünden belirten sözcüklere zaman zarfı diyoruz. Eylemlere ve eylemsizlere sorular ne zaman sorusunun cevabıdırlar arkadaşlar. Öğretmen içeri girdiğinde sınıfta kimse yoktu. Peki ne zaman kimse yoktu? Öğretmen içeri girdiğinde. Siparişlerimiz hala gelmedi. Hala sözcüğü. Ünlü yönetmenin bu filmini iki ay önce de izlemiştim. Ne zaman izlemiştim? İki ay önce. Olanlardan sonra buralarda kalamam. Ne zaman olanlardan sonra? O an saniye tereddüt etmeden bir adım ileri çıktım. Ne zaman? Yine o an sözcüğü arkadaşlar zaman zarfı olarak değerlendirilir. Oldukça basit bir zarf çeşididir. Ama yine dikkat edeceğimiz arkadaşlar birkaç nokta var. Birinci notumuz arkadaşlar, genelde de soru buradan gelir. Dikkat edelim. Zaman anlamlı sözcükler bu anlamlarından sıyrılarak cümle içinde ad göreviyle kullanılabilirler arkadaşlar. Bunu rahatlıkla tespit edebilirsiniz. Örneklerimize bakalım. A- akşam Ahmet Haşim'in en çok üzerinde durduğu kavramdır. Arkadaşlar burada ne zaman sorusuna yanıt veriyor mu? Ne zaman? Akşam. Ne zaman en çok üzerinde durduğu kavramdır akşam? Hayır. Cevap yok arkadaşlar. Ahmet Haşim'in üzerinde durmuş olduğu kavram nedir? Akşamdır arkadaşlar. Dikkat ederseniz cümle içerisinde de özne görevindedir arkadaşlar ve sözcük türü olarak da İsimdir gençler. Şimdi işim var. Seninle akşam buluşalım. Evet, burada işte arkadaşlar zaman zarfı var. Ne zaman buluşalım? Akşam. Akşam sözcüğünü zaman zarfı olarak değerlendiriyoruz gençler. Buna lütfen dikkat edelim. Tekrar ediyoruz arkadaşlar. Cümle içerisinde zaman anlamından sıyrılan sözcükler ad göreviyle kullanılabilirler. Gelelim bir diğer zarf çeşidimiz arkadaşlar. Yer yön belirteçleri. Eylemleri ve eylemsizleri yer ve yön ilişkisiyle tamamlayan sözcüklerdir. Arkadaşlar önemli olan nokta şu: eyleme eylemsiye sorulan ve ek almadan, lütfen buraya dikkat arkadaşlar, yön belirten sözcüklerin zarf olabilmesi için ek almamaları gerekir. Aşağı, yukarı, içeri, dışarı, ileri, geri, öte, beri sıkça kullanılan arkadaşlar yer yön belirteçleridir diyebiliriz. Bakıyorum örneklere. Aşağı iniyordu. Ek yok arkadaşlar. Yer yön zarfı. Azıcık ileri gider misin? İleri sözcüğü. Rahat edemediysen beri gel. Beri sözcüğü arkadaşlar. Hatasını anlayıp geri döneceğini düşünmüştüm. Yine geri sözcüğü yer yön zarfıdır. Hocam peki nereye sorusunu sorarak bulamaz mıyım nere değil de? Arkadaşlar o soruyu çok fazla tercih etmiyorum. Şu anlamda nereye sorusunda yani şöyle bir cevap da alabilirsiniz. Aşağıya iniyordu. Nereye? Aşağıya. Ama aşağıya sözcüğü arkadaşlar yer yön zarfı değildir. Eksiz bir şekilde soruyorum. Eksiz bir şekilde cevap alıyorum arkadaşlar. Bu yöntem daha pratik diye düşünüyorum. Arkadaşlar önemli notlarımız var yine burada. Yön bildiren sözcükler, biraz önce vurguladığım nokta, ek almadan fiil veya fiilimsi belirttiklerinde zarf, ek almadan ismi belirttiklerinde sıfat, ek aldıklarında ise adlaşırlar. Örneklerimize bakalım. Aşağı inince bana haber verir misin? Ek var mı arkadaşlar? Hayır. Dolayısıyla aşağı sözcüğü burada nedir? Yer, yön, zarfı arkadaşlar. Aşağı sokakta büyük bir kalabalık toplanmıştı. Hangi sokak? Dikkat ederseniz isme geldi arkadaşlar. Ek almamış ama isme geldi. Sıfat görevinde gençler. Seni aşağıda bekliyorum derken de ek aldığını görmekteyiz. O zaman hemen yapıştırıyoruz. İsim görevinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer notumuz yine yer yön zarfları ile ilgili arkadaşlar. Tabii ki yukarı, ileri, geri, aşağı, içeri gibi sözcükler klasik yer yön zarflarıdır. Ama e doğru, e karşı edatlarıyla da arkadaşlar yer yön zarfı yapılabilir. Tabii bunların yön tayin etmeleri gerekir. Örneğin göçmen kuşlar güneye doğru göç, göç ediyor dedik arkadaşlar.
Güneye doğru burada nedir? Yer yön zarfıdır. E hocam ek almış ama. Arkadaşlar bu istisna zaten. O yüzden not olarak veriyoruz. Yani e doğru ve e karşı edatları arkadaşlar ek, ek alabilirler. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Zaten kendinden önceki sözcüğün mutlaka yönelme hal eki alması gerekiyor. Edat olarak değerlendirebilmem için. Dolayısıyla bunları da yer yön zarfı olarak değerlendireceğiz gençler. Gelelim arkadaşlar miktar zarflarına. Bir diğer ismiyle nicelik zarfı, diğer ismiyle ölçü, diğer ismiyle arkadaşlar azlık çokluk zarfı olarak da değerlendirebiliriz. Gençler ana tanımda vermiştik hatırlarsanız eylemlere, eylemsizlere, sıfatlara, adlaşmış sıfatlara gelebilir vesaire demiştik. İşte hepsine gelebilen zarf çeşidi budur arkadaşlar. Ve hangi soruya cevap verecek? Ne kadar sorusuna cevap vermeleri gerekiyor. Az, çok, fazla, pek, azıcık, biraz, oldukça, daha, en, en sık kullanılan miktar zarflarıdır. Örneklerimizi inceleyelim. Şiiri hangisinin daha iyi okuduğuna karar veremedik. Daha sözcüğü arkadaşlar burada zarf olarak karşımıza çıkıyor ve üstünlük anlamını vermiştir. Üstünlük anlamını vermiştir. Ha, bu anlamsal boyutu da bilmeniz gerekir arkadaşlar. Çünkü zaman zaman miktar zarfı mıdır diye sormuyor. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük üstünlük anlamı vermiştir ya da üstünlük zarfı olarak kullanmıştır tarzında soru gelebilir. Tarlada çalışırken kendini fazla yorma. Fazla sözcüğü arkadaşlar aşırılık anlamı vermiştir. Aşırılık anlamı vermiştir. Şu konuya biraz çalışsan anlayacağına adım gibi eminim arkadaşlar. Yine biraz sözcüğü arkadaşlar eylemi kısıtlamıştır. En güzel günler senin olsun derken en sözcüğü yine üstünlük anlamı vermiştir. Arkadaşlar buna da dikkat edelim. Şimdi soru geldi. Aşağıdakilerin hangisinde üstünlük zarfı vardır dedi. Ve bir şıkta daha bir şıkta da en var. Orada dahayı alın arkadaşlar. Başka bir soru hangisinde üstünlük zarfı vardır dedi. Daha yok şıklarda en var. Alabilir miyiz? Tabii ki. Yani o da üstünlük anlamı veriyor çünkü. Bundan sonra az görüşelim derken az sözcüğü arkadaşlar. Seni dün sahilde bayağı bekledim derken bayağı sözcüğü. Çok konuştuğunun farkında bile değildi derken çok sözcüğü arkadaşlar miktar zarfı olarak değerlendireceğimiz sözcükler. Arkadaşlar yine <clears throat> birkaç notumuz var bununla ilgili. Birinci notumuz daha ve kadar sözcükleriyle ilgili arkadaşlar. Daha ve kadar sözcükleri miktar zarfı yapılabildiği gibi zaman zarfı olarak da kullanılabilir arkadaşlar. Tabii ki daha sözcüğünün zaman zarfı olarak ya da kadar sözcüğünün zaman zarfı olarak kullanılabilmesi için ne zaman sorusuna cevap vermeleri gerekir. Daha güzel günler göreceğiz dedik. Güzel günler bir sıfat tamlaması. Ne kadar güzel günler, daha güzel günler miktar zarfı arkadaşlar.
Miktar zarfı. Bu hastalık daha bitmedi. Henüz anlamında, henüz olduğu için arkadaşlar zaman zarfıdır. Onun kadar çalışkan bir öğrenci görmedim. Çalışkan bir öğrenci sıfat tamlaması. Ne kadar çalışkan bir öğrenci, onun kadar çalışkan bir öğrenci. Burada miktar zarfı var arkadaşlar. Akşama kadar ödevlerini bitirebilir misin? Ne zaman bitirebilir misin? Akşama kadar, burada da zaman zarfı olarak kullanıldığını söyleyebiliriz. Arkadaşlar bir diğer notumuz, nicelik bildiren sözcükler ismi belirttiklerinde sıfat olurlar. Fiil veya fiilimsi belirttiklerinde zarf olurlar. Örneğimize bakalım. Az laf çok iş diyordu. Arkadaşlar dikkat ederseniz laf isimdir. İş de isimdir. Direkt isme geldikleri için az ve çok sözcükleri ne görevinde? Sıfat görevinde. Az konuşup çok dinle diyordu. Ne kadar konuşup az, ne kadar dinle çok, iki sözcüğümüz de zarf görevindedir diyebiliriz gençler. Evet. Bir diğer notumuz arkadaşlar yine nicelik zarflarını ve soru zarflarını da ilgilendiriyor aslında. Ne ve ne kadar sözcükleri. Nicelik bildirdiklerine miktar zarfı olarak değerlendirilirler arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Ne güzel günler yaşamıştık seninle. Cümleye kattığı anlam ne arkadaşlar? Çok. Çok anlamını kattığı için de miktar zarfı olarak değerlendiriyoruz. Ne kadar da iyi bir insan. İyi bir insan sıfat tamlaması, çok iyi bir insan manasında çok anlamını verdiği için de yine miktar zarfı olarak değerlendiriyoruz arkadaşlar. Bir diğer zarfımız soru belirteçleri arkadaşlar. Eylemleri, eylemsileri soru yoluyla belirten sözcükler olarak değerlendiriyoruz arkadaşlar. Burada iki yöntemimiz var aslında. Daha önceki derslerimizde de bunu vurgulamıştık gençler. Bir, soruya göre cevap verme yöntemi arkadaşlar. İki, soru anlamlı sözcük neyi belirtmiştir, neyi nitelemiştir, bunun tahlilini yapmak. Bu karanlıkta oraya nasıl gideceksin? Gitmek eylemdir arkadaşlar. E, eylemi niteledi, daha doğrusu eylemi belirtti arkadaşlar. Dolayısıyla zarf olarak değerlendiririm. Ha, şöyle bir yöntemle kullanabiliriz. Nasıl gideceksin? Yürüyerek gideceğim. Zarf. Köye ne zaman varacağımızı bilmiyorum. Ne zaman sözcüğü arkadaşlar yine zarf görevinde, soru zarfı görevinde. Bakın ikinci örnekte dikkatinizi çeksin. Soru işareti yok. Arkadaşlar bir cümlede soru işareti olmadan da, soru anlamı olmadan da soru zarfı yapılabilir. Ne zaman sözcüğü sonuç itibariyle soru anlamlı bir sözcüktür ve varacağımızı derken orada bir fiilimsi gelmiştir ve dolayısıyla arkadaşlar zarftır. Misafirlerimiz bizi kapıda ne kadar beklemişler? Arkadaşlar ne kadar sözcüğü cevap verme yönteminde kullanabilirsiniz. Çok beklemişler. Verdiğimiz cevap zarf.
Bunları bana neden daha önce söylemedin? Neden sözcüğü arkadaşlar yine zarftır. Hatta arkadaşlar biraz pratik bir yöntem olsun diye bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Neden, niçin, niye ve bu anlamlarda kullanılan ne sözcüğü arkadaşlar her zaman soru zarfıdır. Bakın tekrar ediyorum. Tekrar ediyorum gençler. Neden, niçin, niye, ne diye veya bu anlamlarda kullanılan ne sözcüğü her zaman soru zarfı olarak değerlendirilir. Niçin okula erkenden gidiyorsun? Bana niye bağırdığını anlamadım. Ne gülüp duruyorsun? Ne sözcüğü dikkat ederseniz arkadaşlar burada niçin anlamındadır. Oradan da çıkarabiliriz. Arkadaşlar notumuz var. Bir cümlede birden fazla soru anlamı olduğunda soru anlamının ne ile sağlandığına dikkat edilmelidir. Gençler, bu cümlenin şu an hiçbir önemi yok aslında. Benim soracağım sorunun önemi var. Arkadaşlar sorumu soruyorum. Cümlede soru zarfı var mıdır? Evet var. Neden sözcüğü soru zarfıdır. Peki soru anlamı zarfla mı sağlanmıştır? Hayır arkadaşlar. Soru anlamı mi edatıyla sağlanmıştır. Dolayısıyla bu da dikkat edilmesi gereken bir husustur. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Cümlede soru zarfı var, doğru. Bu soru zarfı. Ama soru anlamı neyle sağlanmış arkadaşlar? Soru anlamı anlamı edatla sağlanmıştır. Bu da dikkat edilmesi gereken hususlardan biridir. Arkadaşlar son notumuz, soru anlamlı sözcükler cümle içerisindeki kullanımlarına göre farklı sözcük türlerini oluşturabilirler. Buna benzer notları birçok konuda da vermiştik. Hatırlarsanız arkadaşlar zamirleri anlatırken de bunu söylemiştim. Ya da sıfatları anlatırken de bunu söylemiştim. Türkçe şöyle bir dil. Bir sözcük sadece sıfattır ya da sadece zamirdir, sadece zarftır diye bir kural yok arkadaşlar. Ha, evet, bazı sözcükler sadece zarf olarak kullanılabilir. Bazı sözcükler sadece zamir olarak kullanılabilir. Ama genel itibariyle arkadaşlar cümle içerisindeki kullanımı onun sözcük türü belirler. Notumuz da bu anlamda arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Onu nasıl ikna edebilir? Arkadaşlar ikna etmek burada bileşik bir eylemdir. Eylemi niteledi ve soru zarfı görevinde. Nasıl bir araba almayı düşünüyorsun? Araba isimdir arkadaşlar. İsmi dolayısıyla belirtti ve nasıl sözcüğü burada sıfat görevindedir. Soru sıfat görevindedir. Ne kadar paran kaldı derken arkadaşlar, para yine isimdir arkadaşlar ve sıfat görevindedir arkadaşlarım.
Paranın ne kadarını borsaya yatırdın? Arkadaşlar vereceğimiz cevapla ilintili çoğunu, birazını. Peki verdiğim cevap ne arkadaşlar? Çoğunu derken zamir görevinde. Dolayısıyla arkadaşlar burada da soru zamiri oluşmuştur. Soru zamiri oluşmuştur. Günlük ne kadar çalışıyorsun? Arkadaşlar ne kadar çalışıyorsun derken direkt eylemi nitelediğini görmekteyiz. Ve ne kadar sözcüğü burada zarf görevindedir. Notu tekrar ediyorum. Soru anlamlı sözcükler cümle içindeki anlam ve görevlerine göre farklı sözcük türlerini oluşturabilir. Tabii ki arkadaşlar şunu da bilmek lazım. Sözcük türleri komplike bir konudur. Yani benim zarfı bilmem için zamiri de, sıfatı da, edatı da ya da arkadaşlar ismi de bilmem gerekiyor ki o sözcüğün zarf olduğunu ya da zamir olduğunu, sıfat olduğunu, isim olduğunu rahatlıkla tespit edebileyim arkadaşlar. Evet gençler, bugünkü konumuz zarflardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.